Melda, Melda gel gel. Her ne yapıyorsan hemen bırak, acil durum.
Bekle biraz. Ay ya Selda, ne yapıyorsun? Bu yazıyı yarına yetiştirmem lazım. Okuyucularım Armağan Çağlayan'ın kıyafetiyle ilgili yorumlarımı bekliyorlar.
Sen şimdi Armağan'ın kıyafetini falan bırak, benim kıyafetimle ilgilen. Bak bakalım bu kıyafetlerden en çok Ferit'in hoşuna hangisi gider? Vamp kadın Selda mı? Yoksa Osmanlı Saray eşrafından Selda Sultan mı? Vamp kadın Selda mı? Yoksa Osmanlı Saray eşrafından Selda Sultan mı?
Bu ikisinin arası yok mu?
Yani Osmanlı Saray eşrafından Vamp Selda mı diyorsun? Melda, muhteşem oldum.
Bence rezalet oldun. Bana sorarsan ne giy biliyor musun? Ferit'in seni en son ektiğinde giydiğin kıyafet.
Görürsün, bu defa ekmeyecek. Melda, sen fırında bir şey mi pişiriyorsun?
Al işte, yaptı yine yapacağını. Al işte, bir buket tavuk budu. Tavuk budu mu?
Abla, sadece tavuk budu gönderdiğine göre birazcık geç kalacak demektir. Görüyorsun değil mi? Bu Ferit ne düşünceli bir adam. Birdenbire içimden onun için bir şarkı söylemek geldi. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Aa, Ayşegül, senin bir şeye mi canın sıkıldı? Hemen durumu Melda halana anlat. Çünkü benim çok önemli bir randevum var. Ondan öncesinde canımı sıkamam, tamam mı? Başkasını sevemem, deli diyorlar bana.
Anlat bakalım, ne oldu?
Haklıymışsın Melda hala. Okul gerçekleri söylemek için hiç doğru bir yer değilmiş. İnsanlar gerçek duygularını söylemeye başlayınca hiç çekilmez oldu.
Gerçekler acıdır diye söylemiştim sana. Ama endişelenme. Doğruluk pastasının etkisi 24 saat sonra bitiyor.
O zamana kadar iş işten geçmiş olacak. Of. Ne güzel gül gibi geçinip gidiyorduk. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.